Merhabalar. Bu videoda iyi ilişkinin formüllerinden bir tanesini seninle paylaşacağım. Eşimle iyi bir ilişkim yok. Aramızdaki iletişimin çok zayıf olduğunu fark ediyorum. Ama ne yapacağımı, nereden başlayacağımı bilmiyorum diyorsan bu videoyu izlemeye devam edebilirsin. Günlük hayatında çok iyi bir iş arkadaşı olabilirsin. Çok iyi bir komşu olabilirsin. Çok iyi bir dost olabilirsin. Arkadaşlarının ve dostlarının zor zamanlarında onlara destek oluyor, onların yanında bulunuyor olabilirsin. Ya da arkadaş ortamlarında aranılan kişi oluyor olabilirsin. Fakat aynı standartları evde, ev hayatında eşinle yakalayamıyor. Eşini sadece çamaşırlarını yıkayan, ütünü yapan, yemek yapan ya da eve para getiren, sana ve çocuklarına bakmakla yükümlü olan biri olarak görüyorsan, onunla oturup konuşmayı, ortak bir şeyler paylaşmayı, onunla hoş vakit geçirmeyi pek de düşünemiyor olabilirsin. Çünkü o senin gözünde sadece görevlidir. Bu ev bizim evimiz ve bu evde senin sorumlulukların var, benim sorumluluklarım var. Herkes görevini yaparsa mutlu oluruz diye düşünüyor olabilirsin. Ama şimdi gel birlikte bakış açımızı değiştirelim. Bir insana hadi gel benimle arkadaş ol demekle arkadaş olunur mu? Arkadaş olmak için ortak paylaşımların olması gerekiyor. Ortak ilgi alanlarının olması gerekiyor. Bir şey yaparken birlikte zevk almak gerekiyor. Eğer bunlar olabilirse bakıyoruz ki zaten arkadaşlık kendiliğinden oluşuyor. O zaman şunu sormak lazım. Bir insana hadi gel benimle evlen demekle iyi bir evlilik, iyi bir ilişki, iyi bir diyalog garanti midir? Arkadaşlık için bile bazı şeyler gerekiyorsa, ortak ilgi alanları gerekiyorsa, ortak bir paylaşım gerekiyorsa evlilik hayatı için neden gerekmesin? Hiç düşündün mü? İyi bir ilişkinin, iyi bir evlilik hayatının çok önemli, çok da basit bir formülü var. Eşinle arkadaş ol. Karı kocalığın yanında eşlerin birbirleriyle iyi arkadaş olabilmeleri çok önemlidir. Ve bu özellikle evliliğin ilk dönemlerinde ortak paylaşımların artırılmasıyla oluşur. Ama hiçbir zamanda geç değildir. O zaman hiç vakit kaybetmeden eşin ne yapmaktan hoşlanır? Nerelere gitmekten zevk alır? Hangi konularda konuştuğunda kendini daha iyi hisseder? Bunları tespit ediyoruz ve o konularda eşimizle muhabbet ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeden bu videoyu izler izlemez elinize lütfen bir kağıt bir de kalem alın. Eşinizle birlikte yapmaktan hoşlandığınız aktiviteleri sıralayın.
Muhakkak içinde bir veya iki tane ortak aktivite çıkacaktır. Ve ortak birkaç aktivite tespit ettikten sonra bu aktivitelerle birlikte ortak paylaşımlarınızı arttırabilirsiniz. Arkadaşınla bile gün içerisinde bir veya iki kez mesajlaşıyorsun ya da telefonlaşıyorsun. Onun ne yaptığından, senin ne yaptığından bahsediyorsun. Eşinle de bu uygulamaya hemen bugün geçebilirsin. Gününün nasıl geçtiğini sorabilirsin, onu çok özlediğini söyleyebilirsin. Yani gün içinde bir veya iki kez ya bir mesaj ya da bir telefonla arkadaşlığınızı perçinleyebilirsiniz. Bir arkadaşınız bir problemi olduğunda, bir sıkıntısı olduğunda ya da yanlış bir şey yaptığında, size içini dökmek istediğinde nasıl onu içtenlikle, samimiyetle dinliyorsanız eşinize de aynı sıcaklıkla, aynı samimiyetle ve eleştirmeden dinleyebilirsiniz. Şunu unutmayın, tatlı dil, dostane bir yaklaşım, sıcak ve samimi bir tebessüm, açılmayan birçok kapıyı açan anahtar olacaktır. Kapıları zorlamadan her zaman doğru anahtarları kullanmanız dileğiyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.